Ninova'da çıkan o Sümer yazıtlarından bin yıl önce yazılmış ve yine Sümerlere ait, Ebla Krallığı'na ait Ebla tabletleri var. Ebla tabletlerine baktığınızda bu tabletleri ilk olarak İtalyan bir arkeolog buluyorum. Paolo Matteo isminde. Suriye'de keşfedilmiş. Hatırladığıma göre bin dokuz yüz yetmiş beşlerde herhalde. Bu tabletler de aynı Sümer çivi yazısının daha çok böyle bölgesel fonatik, yani ses bilimi bir biçimi. Tek tanrılı dinlerin Ninova'da bulunan üç bin beş yüz yıllık Sümer yazıtlarından kopyalandığını iddiası aslında burada çöküyor. Niye? Çünkü Ebla yazıtları dört bin beş yüz yıllık ve bu yazıtlarda çok ilginç bilgiler var gerçekten. Mesela Sodom Gomorre anlatılıyor. Lut kavmi var. İrem şehrinden bahsediliyor. Yemen'le Umman arasında e, harap olmuş bir eski medeniyet bu İrem şehri. E, Kur'an'da geçen Ad kavmi burada yaşadığı söyleniyor. Yine bu tabletlerde geçiyor. Bu, bu bölgede yaşamış. E, bu şehri de arkeolog e, Nicholas Clapp isminde birisi buluyor bin dokuz yüz doksanda. E, çok ilginçtir. İbni Haldun'a göre bu medeniyet, bu Ad kavmi dediğimiz medeniyet, iki zalim kardeş tarafından yönetiliyor. E, isimleri Şedid ve Şaddat. E, İslami kaynaklara göre Ad kavmi Hud aleyhisselam zamanında, e, yani Hazreti İbrahim'den de önce yaşamış bir kavim ve helak olmuş bir kavim. Bazılarına göre Ad kavminin boyları çok büyüktü. Hani bazen biz bahsediyoruz, geçmişte dev insanlar yaşamış evet. diyoruz. E, ve çok güçlü insanlardan oluşmuş bir kavim deniliyor. Şimdi bu Ebla tabletlerinde çok ilginç olan e, Meleği Ala'dan Mikail Aleyhisselam'ın ismi de geçiyor. E, İbrahim Aleyhisselam'ın ismi geçiyor, Abrahumu diye. E, İsmail Aleyhisselam'ın adı geçiyor. E, dolayısıyla bu kayıtlarda meleklerin ve peygamberlerin adları geçiyor. Yani buna göre tek tanrılı dinlerin kaynağı e, Sümer yazıtları değil, Sümer yazıtlarının içine geçen bazı anlatımların kaynağı esasında tek tanrılı dinler diyebiliriz. Çünkü çok ilginçtir, ben bu arkeolog arkadaşla konuştuğumda diyor ki Ebla tabletleri dışında Hazreti İbrahim ile ilgili arkeolojik bir metin olmasa da kutsal metinlerde anlatılan olaylar arkeolojik belgelerdekilere aynı benzerlik gösteriyor. Yani dolayısıyla diyor ki bu yazıtlara Nuh, Hud, İbrahim ve İsmail peygamberlerin yaşadığı gerçek kişiler olduğu geçmiş ve onların başından geçen hadiseler de anlatılmış.